Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yakışıklı, ünlü ve sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni paylaşımlar getirdim. Sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in Netflix'te yayınlanan dizisi Şahmeran dizisinin kamera arkasından muhteşem kareleri geldi. Sevilen oyuncumuz Instagram sayfasından Şahmeran dizisinin kamera arkası görüntülerini ve muhteşem karelerini paylaştı. Ben de sizler için anında yayınlamak istedim. Sizler de Mert Ramazan Demir'den yeni haber ve bilgileri, yepyeni paylaşımları, muhteşem kareleri görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.